Evet dostlar, buradan vuruş aldım. Hemen kaydı başlattım. Bir kere daha atacağım. Bakalım. Bir kere değil, birkaç kere vurdu çünkü. Takip ediyorlar bayağı bir. Evet, yine var. Ah, birkaç kere vurdu ama alamadım. Oo, büyük balıklar çıktı biraz. Evet, alacağım. Ama alamadım. Hadi al artık. Aldım. Aa, bıraktı. <laughs> Güzel. Tamam. Artık açılışı yaptığımıza göre devamı gelir. Strike buraya dayanamıyorlar dediğim gibi ya. Bu taraflardan rüzgar dolan dolayı alamadım ama buraya çok rüzgar vurmuyor. Burası biraz derin. Alçakta daha doğrusu. Birazdan alacağım. Evet, yine geliyorlar. Burada alamadı. Evet, güzel bir tane takip ediyor. Saldırıyor sürekli ama. Al artık çakal, al. Çakal ya, alamıyor. Evet, şu yukarıdan deneyeceğim. Buradan bir tane almak istiyorum, bakalım. Şöyle attık. Oo, çok balık var. Hemen saldırmaya başladılar, evet. Ama yok. Ama çok balık varmış burada. Evet. Uzaklara atıyorum. O büyük bir tane geliyor. Evet, hadi. Hadi. Büyük bir tane. Evet, aldım. Aldım, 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 aldım. Oo, çok güzel. Güzel boy. Evet, büyük boy bir tane arkadaşlar. Saldırı halini görmek o kadar güzel ki. Evet, bunu nasıl alacağız? Şöyle alabiliriz herhalde. Bundan sonra sorun yok. Evet, geldi.
Evet. Bayağı büyük bir boy. Yani 20-25 santim var. Şöyle koysam çırpınır mısın? Çırpınma sakın. Sakin ol. Sakin ol. Gördünüz mü? Çırpınma. Fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi balığımızı salalım. Evet. Rotasız balıkçı takipçileri adına salacağım bunu. Onlar için. Güle güle. O çok güzel gidiyor. Heyecanlı bir balık. Çok güzel saldırdı. İnşallah kameraya da çıkmıştır. Hani gözüktü balık çok güzel saldırırken. Alamadık alamadık. En sonunda bir tane daha büyük aldık arkadaşlar. Strike Pro yine gördüğünüz gibi canavar. Yani buradan büyük ihtimalle yine alamayacağım ama şöyle bir tane daha uzaklara doğru atalım. Belki gelir. Çok çırpındırmadan balığı hemen almaya çalıştım. Diğer balıklar ürkmesin diye. Evet, takipler var yine. Evet, takipler var yine, alacağız sanırım, bilmiyorum ama. Evet, izlemeye devam.